Ya bırak diyorum! Ya bırak diyorum!
Lan bitirdin lan beni. Bitirdin lan beni. Gitmeyeceksin okula. Evden dışarı adımını atmayacaksın.
Abi ben sana ne yaptım?
Lan ne yaptım ben?
Abi ben sana ne yaptım ya? Ne yaptım abi ben sana ne yaptım? Benim bir tane bile arkadaşım yok biliyor musun? Hepsi senin yüzünden.
Ulan ne arkadaşı lan ne? Lan benim kafamda neler var sen kalkmış neler söylüyorsun lan? Ha? Allah kahretsin lan, Allah kahretsin. Ulan, ulan benim aklımda neler var biliyor musun sen? Ha? Ha?
Ya ne yapayım abi, bana ne ya, bana ne? Abi senin çektiklerinin sebebi ben değilim ama benim çektiklerimin sebebi sensin.
Ulan! Ulan sanki benim arkadaşım var. Sanki benim arkadaşım var. Sanki benim arkadaşım var. Sanki... Ulan benim kimse neler çektiğimi bilmiyor.
Abi. Abi. Tamam ağlama abi, tamam.
Git. Hadi git. Okuluna git.
Ayça, ne işin var senin burada? Abin görürse.
Abim gönderdi zaten abla, okula git dedi.
Öyle mi?
Evet.
E o nerede peki?
Evde. Ama durumu hiç iyi değil abla. Yani neden bilmiyorum ama çok kötü.
Canı sıkılmıştır bir şeye. Ayça, bak ne diyeceğim sana. Bak, Mithat izin vermiş, okula git demiş. Bundan sonrasını senin de iyi düşünmen lazım. Anlıyor musun?
Nasıl yani?
Bu Mete'den uzak dur. Mithat'ı düşün.
Ama abla sen diyordun.
Canım, işler değişti. Artık eskisi gibi değil hiçbir şey. Onlar başka, biz başka. Bak, kendine de zarar vereceksin. Benden söylemesi.
Ben derse gireyim.
Ayça.
beş yüz on iki.
Burada.
beş yüz on üç. Burada. Hocam üç kişi yok.
Sağ ol. Otur kızım. Osman, senin ne işin var oğlum burada? Sınıfını mı şaşırdın?
Yok hocam şaşırmadım da. Ee, siz bizim sınıfta bir konu anlatmıştınız yani bu e, isimden fiil, fiilden isim yapma şeyleri falan. E, ben onu tam anlayamadım da müsaadeniz olursa sizin derste bir daha dinleyeyim diyecektim.
İsimden fiil yapma şeyleri. Belli oluyor bir halt anlamadığın. Geç otur.
Ben ders anlatırken hayal kurarsan anlamazsın tabii. İşin gücün hayal kurmak.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Evet çocuklar, dersimize başlıyoruz.
Seninle konuşmaya çalışıyorum.
Başka yere otur.
Tabii bugün isim ve fiillerle ilgili bilgiler vereceğim. Bir durumu, bir oluşu anlatan kelimelere fiil diyoruz.
İyi misin?
Fiille ismi birbirinden ayırmak için bir takım bilgilere ihtiyacımız var. Nedir bu bilgilerimiz derseniz,
Nasıl oldu da abin izin verdi okula gelmene?
Verdi işte.
eğer bir kelimenin sonuna m, ma olumsuzluk ekini ya da mek,
Okula döndüğünü duyunca Mete çok sevinecek.
mak, mastar ekini getirebiliyorsak işte bu kelimeler
Mete nasıl?
İyi.
fiildir.
Yani üzülüyor ama.
Ama bu takıları getiremiyorsak o zaman isim soylu kelimelerdir. Evet çocuklar. Gene fiillerle isimleri anlattıktan sonra fiillerimiz de
Ben Mete'ye söylerim okula geldiğini. Ne zaman görebilirsin onu? Yani ne diyeyim?
yaptıkları işlere göre, anlamlarına göre üç kısma ayrılır. Bunlar bir,
Ben...
oluş,
Ben artık Mete'yi göremem.
iki, kılış,
Abi yüzünden böyle söylüyorsun.
üç, durum. Tabii bu fiilleri de birbirinden ayırabilmek için gene bir takım bilgilere ihtiyacımız var.
Mete çok üzülecek.
Eğer bir fiile kimi, neyi sorusunu yöneltebiliyorsak... Ayça, kızım neyin var senin? Bir şey mi oldu?
Hocam ben izninizle çıkabilir miyim?
Tabii, çıkabilirsin kızım.
Hocam ben de çıkabilir miyim?
Osman, sen buraya fiillerin şeylerini öğrenmeye gelmedin mi oğlum?
Geldim de...
Ha, geldiysen o zaman gel bakayım tahtaya. Evet. Şimdi yapım eklerini anlat bakayım.
Yapım ekleri mevcut isim ve fiil köklerinden farklı ve yeni anlamlı kelimeler türeten eklerdir.
Peki fiilden isim yapmaya örnek ver.
Saygı, vergi, silgi.
He, isimden e, fiil.
Cehennemin dibi.
Bir şey mi dedin sen oğlum?
Gebermek, zıbarmak, delirmek.
Başka?
Cehennemin dibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.